Evet, Rize Doğa Aktiviteleri Spor Kulübü bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlamak için Kavrun'da bulunuyoruz. 30 kişilik bir grupla buraları gezip 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı bu bölgede kutlamayı düşündük bu sene. Bundan sonra yukarı Mezovit Gölü'ne gideceğiz. Mezovit'i gezip, buzulları gezip tekrar Rize'ye döneceğiz. 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda şehitlerimizin anısına düzenlediğimiz bir şey. Bu geziyi hepsinin ruhuna gönderdik. Ruhları şad olsun. 30 Ağustos Zafer Bayramı hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Hani arabası yok.
RİDAK Doğa Faaliyetleri Kulübü'nün organize ettiği Mezovit Yaylası yürüyüşümüzü tamamlamak üzereyiz. 30 Ağustos Zafer Bayramı anısına düzenlediğimiz bu yürüyüşümüzü 30 Ağustos şehitlerine atfediyoruz. Arkadaşlarımızla birlikte oldukça keyifli bir yürüyüş yaptık. Bugün gerçekten hava da son derece güzel, açık bir hava. Güzel oldu. Bütün arkadaşlarımın da keyif aldıklarını düşünüyorum. Bundan sonra da bu tür faaliyetler devam edecektir. Teşekkür ederim.